Merhaba arkadaşlar. otuz beş sene sonra köyüme dönüş yaptım. Gördüğünüz gibi hayvancılıkla uğraşıyorum. Ters ol oğlum. Ters ol kızım. Bunun adı Doğa. Güneş dur kızım. Dur aşkım. Heh. Oh. Fıstıkım benim. Şimdi mal suvarıyoruz. Alaf vereceğiz. Altını süpürdük. Öyle işte. Gel Suna. Hadi Narin. Ters ol kızım. Suna dur kızım. Hayır. Ters ol kızım. Suna. Aşkım dur. Onlar niye yapıyor öyle? İşte bu, bu da benim uğurum. İlk danam tosunum bu. Biraz arsızdır. Dövüşmek istiyor devamlı. Bu da Narin tosunu. Yamacım. Çınar'ım. Çınar adam. Dur. Gel. Çınar gel. Çınar. Oğlum senin tüylerin ne oldu böyle? Sanki tıraş etmişler oğlum ya. Aha danalara geldim. Ters ol kızım. Evet. Su, sulama sistemimiz bu şekilde. Helal olsun. O kavuşabilecek mi oraya?
Kavuşuyor, kavuşuyor da. Giriş giriş yapıyor.
Girişi düzgün yap. İşte böyle. Su sulama sistemindeyiz. Evet kızım. Bu benim Nazlım. Yıldızlı. Bunlar biraz büyük ineklerim. Şu an danası var. Burada danası oynuyor hissediyorum. Kızım. Ne istiyor kızım?